Merhaba değerli takipçilerim. Cümleten selamünaleyküm. Cemile'nin Köy Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz kıymetli takipçilerim. Uşak Bozkuş Köyü'nden sevgiler, selamlar. At geliyor arkamızdan da arkadaşlar, bir taraftan da ona bakıyorum. <laughs> Biz bugün nereye gidiyoruz değerli takipçilerim? Takipçim benim evime gelemezse ben de takipçimin evine giderim. Takipçimin evine gidiyorum bugün arkadaşlar. Fransa'dan Fatma ablam geldi. Benim yanıma gelemedi. O beni çağırdı, ben oraya gidiyorum kıymetli takipçilerim. Fatma ablama, Pınar arkadaşımına bugün çay içmeye gidiyoruz. Nursevim'le kek yaptık. Fatma ablamla da çay yapacağız. Çayımızı içip biraz oturup geleceğiz değerli takipçilerim. Nursevim'le yollarda ağır ağır yürüyoruz. Damla'nın çocuklar nereye gidiyorlar bu yanda?
Oyun oynamaya gidiyorlar.
Parklar soğuk diye arkadaşlar, boşaldı. Çocuklar yok parklarda. Hava güzel de. Yani çok soğuk değil de böyle bir yağış havası var.
Güneş yok. <laughs>
Güneş yok değil mi senin? Bulutlu, bulutu girdi.
Ne rüzgar var ne güneş var.
Evet, bugün Nursevim yapıyor çekim arkadaşlar.
Bulut sadece.
Nursevim'e verdim ben telefonu, ben bir yandan yürüyorum. Nursevim de çekiyor kıymetli takipçiler. Arkadan geçiyor biz.
Araba geliyor.
Gel gel Sevim abi, bu yana doğru. Çeşmeyi açmış arkadaşlar Zahra yenge. İnekler, koyunlar, kuzular iyi oluyor. Bura Allah razı olsun. Kaynatası rahmetlik hayrına yaptırıverdiydi bu çeşmeye. Allah razı olsun. Dolduruveriyorlar. İnekler, koyunlar. Biz ineğe çıkamıyoruz. Önünde suyu var da arkadaşlar. Ama koyunları akşam sürüyoruz. Koyunlarımız içiyor suyundan. Selinden deyincine. Gazlar önümüzde. Gazlar. Fatma yengenin evine geldik oldu arkadaşlar. Yaklaştık. Nerede geldim ki? Durun var ya.
Zile bas.
Fatma yengenin gülünde ne zil?
Burada.
Zil yukarı mı aşağı mı?
Yukarının.
Bunun aşağı kapısı. Çiçekleri vurmamış değil mi? Daha ne güzel açıyor.
Hmm.
Bizim sarı çiçekten bak sen.
Evet.
Çiğdem sarısından. Ha buralarda da var sarı çiçekler. Ha buralarda da olur sen. Ne güzel her taraf. Biz bunların kapısı nerede?
Ben değil mi?
Fırtına bağım gelin araya geldik arkadaşlar. Güller tomurcuklanmış kale. Sezonu kapatmışlar.
Evet.
Ama çiğdem çiçekler açmış. Biz bunlar çiğdem sarı çiçek deriz arkadaşlar. Bu tarafta şu karşıya Fırtına ablamın evi.
Burada değil anne kapı.
He? Kızım bura nerede? Depo mu bura? O kapıdan gireceğiz.
<laughs> Anne ön kapıyı.
<laughs> Gezelim. Arkadaşlar hiç girmedik de.
Nereye gidiyor?
Yukarı ziline bas. Şurada zil var bak.
Yanlış ha?
Yukarı ziline bas şuraya.
Değil mi burada?
Var.
Dur bakalım. Ben basayım geri. Baktı mı?
Hı hı.
Burada açıverecekler herhalde. Gel bakalım. Hah, açtılar diye.
Ben de.
Geldik Fatma yengemin evine oturuyoruz. Pınar arkadaşım keşkek yapmış gelmiş.
Onu dövüyorsun.
<laughs> Keşke diyor. Sevim göster yaklaştı be.
Bu
Ondan sonra Pınar'ın kayınvalidesi Fatma yengem.
dumanın üstünde.
Fatma yenge uyandı geç.
Anne oğluna selam söyle. Maskeni çıkar.
Görüyorlarmış Tanya gibi bizi bakıyor izleyen abla diyor.
Ha, çıkarayım maskemi.
Ha, çıkar biz çıkardık kan neden burada? <laughs> Maskelerimizi takındırdık arkadaşlar.
Maskelerimizi çıkardık. Hazır bekliyoruz. Karnımız aç.
<laughs> Fatma yengem bakkala gitti geldi. Kıvrımlar verini almış gelmiş arkadaşlar. Pınar da bir taraftan keşke diyor. Açık çek bakalım Pınar ablanı sen.
Çektim yani.
Çekti çekti.
Keşke güzeli döveriz de Pınar.
Evet.
Kaşın tersinden dövülmeyince.
İlmi böyle yoksa dövmeyince yenmez.
Yengem çıkmıyor bizim bu.
Ha, yengen ben de hastayım ya.
Hasta hasta yuvası çıkarmadı.
Acı keyfim yok diyor.
Gelme yenge.
Hadi.
Yenge gelme.
Gelsin gelsin gelince gösteriver.
Gelsin gelsin.
Sevim gösteriver.
Bizi çekiyor Sevimacık. Sen hiç gelmiyor bizi şeyden. Çekin de öyle gel.
Fatma yengem buradan selam göndersin gelinine oğluna.
Anne oğluma
He, Tanya, Sedat, Manolya, Adahan, Eftelya hepinizin gözlerinden öpüyorum.
Torun.
kimse yol derler ki takipçilerim bu kadının kaç torunu var diye.
Desinler. Bir oğlum, he, oğlum, oğlum gelinim.
Gelininle dama şey oğlu da var, gelininle oğlu da var. He.
Üç de çocuğu.
Ben sınıfta kaldım. En büyük gelin benim.
Hayır kardeş, siz buradasınız canım.
<laughs> Hayır, çocuk olarak diyor.
Ben Fransa'yım. Evet.
He, eksik Pınar senin. Bizim kız öyle derdi. Benim yok.
Ve bir sendekini alan da sana bir veren kuzum üçe üçe oluversin.
Dört. Onun dört de.
Oğuzhan alayım ben tamam üç olan eri.
Ay sen de gari o bir tek
Bir şey alma gari kızdan birini al sen kızın yok.
Alırsa ki hankını alacak bilmiyorum onlar da.
Vallahi.
Fatma'yı bağlayayım yine.
<laughs> Maşallah onlar da birbirinden güzel olmuşlar.
Şey, küçük şey.
Asiye.
Asliye pek iş görmez senin.
Gel. <laughs> Pınar sen de kızın yok, iş işleyecek kız olsun sana.
Var ya kızım gelin getirdim gari kızım da var gari.
Vallahi bu.
İyi iyi kızı, gelinin de kızın olacak.
Ediyor ediyor gelinim de ediyor.
Hayırlısı kızım.
Öyle diyorlar benim kızlar, yarın vallahi sen diyorlar gelini daha çok seversin, Halil'i seviyorsun diyorlar. E ben de diyorsun, nasıl Seda diyorsun, seni kayınan nasıl seviyorsa kızım, hiç
Seviliyor kız.
Aynen.
gelinim demez kızım kızım kızım. Tövbe olsun ha burada otururken kayınası vallahi mutfakta iş işler, kalkın kızım demez. Elleme çocuklar yeni geldi, gör elleme çocuklar yeni geldi. Ben de seveceğim öyle bakıyorsun da diyorsun, ibret alıyorum ben onlardan diyorsun.
Doğru. Geçen gün ben inekleri sağmaya indiydim.
Seviliyor, seviliyor.
He.
Ben çıkasıya kadar oh sofra hazır, salatayı etmiş, masayı hazırlamış,
Vallahi iyi oluyor Pınar, iyi oluyor bak.
Girişkin öyle.
çorbayı etmiş.
Hayır benim Seda da beğeniyor.
Allah razı olsun girişkin.
Çok güleç yüzü diyor. Anne diyor çok güleç yüzü diyor.
Ediyor ediyor.
Yapmış.
Da öyle diyorum ben de. Tabii diyorsun yarın siz evine gideceksiniz, o benim kapıma gelecek diyorsun. Yine diyorsun bir soframda diyorsun bir kabı olsun masın herkesin diyorsun.
Onlar da severler ya.
Sevmezler mi? Vallahi şimdiden hepsine özeniyorlar ha.
Arkadaş gibi.
Sevmezler ilk kahvaltıydı. Seda ben götüreceğim anne diyor. Çarşıda yedirme diyor. İlkini ben götüreceğim diyor. Ben de iyi bakalım, ben de sıra beni gelsin sonra diyor.
Var mı karada görünen?
Vallahi diyemiyor Fatma yenge galiba. Bakalım nasip diyor ya.
Gençlerin olma mı sende?
He.
Vardır da yani hani.
Devemi soruyoruz da anne diyor. Her şey nasip diyor. Benim acelem yok diyor.
Zamanı vakti vardır her şeyin.
Bir işimi yolunu koyan da diyor.
Öyle.
İnşallah işimi yoluna tutturayım da diyor. Ondan sonra diyor sıra.
Acele etmesin zaten böyle iş aceleye gelmiyor.
He, zaten Fatma yenge şimdi veremeyeceksek veremeyeceğiz. Biz ev aldık. Bakalım borcumuzu bir bitirelim.
Uşaktan mı aldınız?
Yok be baham.
Hayır ha köydeki eve.
He.
Asım kuştan ev aldılar ya.
He he.
He. Her şey nasip diyorsun.
Hani şimdi gelinler de uşaktan işte o da ona göre.
Galiba Fatma yenge uşaktan derse.
Köye giren de olur ya. Niye olmayacak?
Uşaktan derse duşağa gider. Baştan biz anlaşacağız galiba. Biz mecbur bir sürü borca girdik.
İki katlı ev olacak oğlan.
He, oğlan dedik hani olursa. Oğlan gitmeyeceksin diye. Fatma yenge gitmeyince ben çocuğumu nasıl? Ben de geleceğe getirin köyüne eden.
Öyle.
Baştan konuşuveririz, anlaşırız böyle sonra elin kızını ne diye işte günahına gire.
Hayırlısı olsun ya. Ne diyeyim.
Vallahi bizim köyümüz şehir gibi. Şehirden güzel bizim.
Aslında sakin iyi de işte.
He, bizim köyümüz daha iyi.
Ne yapacaksın?
E gari.
Şimdiki gençler.
Şimdikinin anlamıyor başka. Gençler şehri seviyorlar. Ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok. Soframız hazır arkadaşlar. Çayımız da pişti.
Eleba da getirmiş Fatma yengesine.
Lebadayı sararken Fatma yengem gördü benim takip ederken de can istemiş diye don halinden arkadaşlar da pişecek sonra pişirsin diye getiriverdim Fatma yengeme gale.
Keklerin tabağını çekeyim mi?
Çek çek Fatma Pınar. Ona da sabahleyin elektrikler gidecek diye uyku sersemini kalktım Pınar erkenden ettim.
Gitmedi daha da.
Gitmedi, gitmeyecek herhalde.
Yağmurlu ya hava gitmez.
He, bugün elektriklerin oralarda işlemişmiş. Elektrikler gidecekti. Gitmedi. İyi gitmedi, iyi oldu ya pazar günü.
He.
He, çocuklara iyi lazım
Güzel olmuş
Herkesin işi var.
he.
kekinden.
He, kekimiz bu kekimi çok seviyorum ben Pınar. Bu ölçüyle pek güzel oluyor.
Pınar senin şey de güzel ediyor keki.
He, kalıp.
Öyle.
Döküm ya.
Şey Fatma yenge yapışan oldu muydu bunun ne kadar düzgün yaparsan yap kek kalıbını kalıyor. Bunu ben Duygu'yu bir kek kalıbı dedim. Çocuk da yavrum beni hediye diye kek kalıbı alıvermiş gelmiş.
Bitti bitti gel.
Bitti gel.
Bitti.
Gel gel seni çekme sen.
Kim gelecek? Neden geline? Gel. He, he. Hadi konuşun.
Baştan gazı Türkiye'de.
<laughs> Baştan gazı Türkiye'de diye.
Nasıl yedi gazı anne tilki gördüğünde?
Gördüm de yemiş.
Gel sen şuraya otur.
Böyle ucalarını, her kalanı yemiş.
Hadi bakalım. Tilki olduğunu da gördüm tilkiyi.
Görmedim. Şimdi gördüm desem yalan.
Tilki görünmüyor ki Pınar.
Ben sabahleyin ölüsünü gördüm.
Ama köpek miydik acaba?
Belki de olabilir.
Aa, köpek hepsini yer Pınar.
He?
Hepsini yer.
Ya da alır gider değil mi?
Köpek hepsini alır gider.
Gazı götür gider.
Sürür.
Anne, altında telefonum var.
Hepsini. Sürür gider hepsini de.
Tilki yese de oraya alışmaz mı tilki
Şimdi örttük galiba orayı geldik. Hanım kaçtı, kapıya tırkaz vurduk.
<laughs> Vallahi. Şişten geçtikten sonra.
He, gerdik galiba orayı da şişten geçti.
Kocamanmışmış tabii tam yere düştü.
Öbür yağdan şey anaç, anasını yemiş.
Vay.
Vay anasını bir de.
He, yavrusunu değil anasını yemiş.
İyi ya yenilersin sen de tekrar.
Ati yapamın ha bu yavrular çıkacağı zaman.
Şu anda uyuyor ya.
Düneyinden iki tane gazı anacı kayboldu düneyinden.
Niye?
Ne olduğunu bilemem kadın.
Onu
İki tane anacı hem erkeği hem dişisi.
Mürüvvetin de yemiş öte. Ne, herhalde tilki yemiş onu bunlarda iki tane.
Babası giderken diyor ki anne diyor ben bir Fatma teyzeye çıkıp geleyim diyor.
Birini bir yemiş, birini de 3 gün sonra.
Ben <laughs> dedim Fatma teyzeyi rahatsız etme.
Vay.
Öyle mi dedin kızım?
Fatma yenge bu aylarda bu tilki bir ilkbaharda bir sonbaharda çıktığından geleydi hem köye.
Kızım benim baksın hasta mı baksın bakalım.
Aha Pınar'ın tavuklarını da yedi ya.
Benim tavukları ben gördüm resmen tilkiyi ya darının içindeydi. Ona diyor. Bizim darı sılaş oldu. O yana gitti tilki o zaman.
Pınar, senin eve ilan nasıl girdiler?
Darıdan çıkınca da.
Vallahi ne bileyim ben.
Hiç görmedin mi?
Neyi?
Görmedim.
İlan. İlan girmiş ya bunun eve.
Demirin işte kapının oraya.
He, kapının önünde. Kaç taneydi oraya şey olmuş.
Geçen sene de doğurmuş herhalde, doğurmuyor, yumurtlayamıyor.
Vay.
Nasıl oluyor? Ben yumurtlayamıyor nasıl ediyor?
Yumurtlayı doğuruyor, doğuruyor, yumurtluyor.
Korkmuyor musun?
Doğuyor mu?
Doğuyor Pınar.
Doğmuyor. Ama
Doğuruyor tabii.
Yumurtlamıyor mu?
kızım yumurtası var onun. Ben televizyonda
Yılanı.
Yumurtluyor diye biliyorum ben.
yumurta yumurtluyor.
Herhalde dediğin gibi oraya yumurtlamış o da orada.
Zaten Fatma yenge her evde yılan olurmuş. Yılansız ev olmazmış.
Aha öteyin bizim tercihte Aa, Oğuzhan orada.
Temel ilan olurmuş biliyor musun? Evi bekliyorlar.
Her evde olurmuş.
Ay.
O şeydi o.
Temel yılan olurmuş her evde.
Ama ben
Temel derken?
bizim o
Damın hemen temeline kaçmış.
Evin temel.
Teler gözlü evde yılan vardı temelde.
Oğuzhan eğilip de çatarla vuracakmışmış.
Yok mu?
He.
Temele sokulmuş hemen.
Oradan bir gün çıkıyor.
Bir metre kadar varmışmış.
Aha bu bizim o kiracı Mehmet Hasan.
He.
Küreyle vallahi vura vura yolun öte yanına götürdüler. İlan daha ölmedi.
Ölmez.
Öldürdüler.
Haber ölüyor mu yani?
2 gün sonra Hasan'ı kamyon çarptı.
Ölmez ya.
Bu şu kafası iki kapı oldu böyle. Temel yılanıymış o.
Bu yılan da şeysi beddua tutarmış insana bazısı.
O günahmış onu öldürmek.
Günahmış da yenge insan da zararlı,
Öteni aşağı gördü
Evet, zararlı
tehlikeli Allah muhafaza.
bu kadar yavru.
hayvan ama.
Merdivenine çıkmış.
Benim evin arkada yazlıklar çok ya, her taraf yaptı ya.
He.
Kadının biri var adliyede çalışıyor. Süt götürüyor devamlı. Vay Pınar Pınar diye bağırıyor. Ey dedim yılan, kocaman yılan geçti demir kapının araya dedi.
Senin eve.
He. Kapıyı şey ettik şöyle çevirdik. O gidip gidiyor karaydı böyle.
İçeri girmiş.
Hayır. Kapının gir dışında.
He.
Araya var ya avluya doğru he.
Avluydu ora.
Sonra kapıyı kıynaştırdık. Kıynaştırınca gittik açık eşime dedim açık daha kovala sen onu taş at şunu at. Öldürmedi o da. Öldürmez. Yo şey etti gitti.
Pınar senin eve de girer o vallahi yapar.
Allah muhafaza tehlikeli.
Gari şey diyoruz kapatıyoruz ya.
Kapını açık koymayacağım.
Kapıları kapalı yani kapalı ya.
Halı olan yer
Kapalı kapalı.
Aa benim dış
belli.
Tağla her yapar.
kapı hep açık kalıyor. Hep dış kapı açık.
Bizim de bahçede gördük ya kaç kere onu.
Bizim de bahçede.
Demir kapılan fare falan girer mesela.
Olur ya tağla yer her yapar oluyor.
Yılan girmese bile fare girer Cemile.
Aşağı kapı açık.
Kapatın.
Çatıya çıkar Cemile, fare olsun, kedi olsun.
Ama kapatsak ne? Boru geçecek yerler var, oralar açık hep.
Boru geçecek yerler var.
Ya bir çare bulun orada kızım.
Şey bezi tıkadıkları sokuver boruları tıka Yap.
Kedi var bizim de, o girip çıkıyor. Ama şey bizim hep merdivenlerde kediler var. Yani fare falan kuymuyorlar.
Kedilerden bizim hiç fare yok. Hiç fare geçirttirmiyor kediler bizim.
Ben de çatıya her kadar yapışkan ettim.
Şey mi? Hızman tuttu bir durmuyorlar.
Vallahi.
<laughs>
Mırmır yukarıda duruyor, Lady aşağıda duruyor.
Neyse bundan kapının yanında.
Kız o sizin kediye bir verdim ben o kedinize.
3-4 tane de yavru kedi bulmuş getirmişler.
Kız kovalıyorsunuz gelip önüne yatıyor. Kediyi çeviremedim biliyor musun? Bu tane mi geliyordun?
He.
Nereye geliyordun?
Aha bu yanına geliyorduk. Kedi arkamızda takıldı. Top sahasına kadar geldi. Biz de burada kalırdı ya.
Lady mi?
He mırmır.
Mırmır gelmez ki anne, Lady'dir
Bile bile şiştim.
Küçük kedi geliyordu arkamızdan.
o.
Küçük kedi.
He, mırmır.
Teker takıp köşeye kadar geldik, ev koyduk geldik, kedi kaybolacak. Biz gireceğiz eve, kedi dışarıda kalacak. Elin kedileri boğar diye kıyamadık. Yavruyu büyüttük ya.
Gelip gelip bunun önüne yatıyor.
Şimdi yavru kedi bulmuşlar.
Özüm buna gitme mi dersin ne dersin? Bu kovalıyor
Valla
Seviyor oyun oynamayı.
bu geri dönüyor geliyor bunun önüne.
şeylerin içerisinde bir ayrı oluyor değil mi? Yenge bu ya. Bilmiyorum ne. Aha mesela aşağıda köpeğimiz var. Ödüm kopuyor kaçar diye.
Vallahi Duransel'in 3 tane kedisi var evde.
Ya Fatime Hatma kedi çok seviyor azıcık.
Köpeği özel et pişiriveriyor bir de annem.
Vallahi biz de öyle kedileri çorbaya fazla
Evet.
Vay.
pişiriyoruz biz. Mesela tarhana çorbası pişirelim. 2 kaşık salıyorsak 3 kaşık salıyoruz.
Köpeklere babam ekmek almasın, özel makarna yapıyoruz.
Vallahi o gün ekmek kalmadım köpekleri yapıyoruz kızım, makarna pişiriyoruz. Hiçbir şey bulamazsak tarhana çorbası pişiriyoruz çokça.
Evet, çorba yapıyoruz, sulandırıyoruz, onu veriyoruz.
He.
Görüyor musun?
Ben düğün evinde falan getiriyorum.
Yiyorlar.
He.
He benim sevim annem de var. Kalan giden ekmekleri toplayıp geliyor kediler. 2 tane kedimiz var.
Ekmek getirmiyorum ben.
Süslümüz var, bir de cesurumuz var.
Yemek getiriyorum. Ekmek
Sizin
Hadi
var.
aşağılarda dedim var ya Duransel'in evinde 3 tane
kediler doyuyor da köpekler.
İşte bizim bir tek üçgen köpeğim, süs köpeği.
kedisi var. Kedin vardı evine 2-3 sene gitmedi.
Bizim de var süs köpeği.
Gittim birinde anne bir gel anne bir gel. Senin için kedim açacağım dedi bana. İyi gelin dedi. Vallahi Pınar. İnsanoğlu gibi kız. Şimdi Duransel var ya içeride yatıyorsun. Geliyor kapının önüne oturuyor minav minav kapıya böyle bakıyor insan gibi.
Onu kalkacak ilgilenme istiyor.
Kalksın da kapıyı açsın diye. Duransel kapıyı açıyor kapıyı. Bak bir hasta oldu mu ne dermiş biliyor musun? Böyle diyor başım çelen yatın anne diyor. Vallahi diyor geliyor diyor elini bu kafama böyle koyuyor.
Ha bizimkiler. Mırmır çıkacak mı?
Bizim Mırmır çok akıllı.
Çok şeylermiş.
Hisli.
İşte.
He.
Mırmır çok akıllıdır bizim.
Evet, bizim Mırmır çok akıllı.
Hiç içeri girmez.
Ama Lady şeydir.
Hmm.
Şuraya oturmuş
Neydi acısı?
Kovsan da gelir o.
İkisi de dişi mi erkek mi?
şey.
Bir tanesi dişi, Mırmır erkek.
Mırmır erkek.
Pınar.
İyi.
Şey kapının yanında bekliyorlar ikisi bir.
Kedi buraya çömdü sehpanın üstüne.
Hiç içeri girmiyorlar Fatma. Acık neydi?
Anne Lady şey ama küçük.
Bak anne bak dedi.
Mırmır da öyleydi
İlgisi
Bak iyi bak
küçükken.
küçük kedi.
dedi. Baktı baktı var ya ne
Doğru onlar değil işte.
Hiç kapının içine giriyor, oraya yatıyor.
etti?
Oradan karınıyor, gel diyor.
Değil mi?
İçer ama Lady de içeri girdi mi salona falan girmez. Girişte yatar geri gider.
Hiç girmiyor, yerde bekliyor bize.
Kapı, masanın üstünden gel dedi şöyle Duransel kafasını etti. Gel dedi hemen oturdu kucağına oturdu. Burada bakıyor Duransel'e geldi.
Benim geçen sene tavuğumun ayağı mı kırıldıydı, bir şey kırıldıydı, neydi? Ay dedim bunu kes de dedim önüne atıver dedim. Vav, kesmiş, derisini yüzmüş. Yukarı çıkarmış, kaynatmış, pişirmiş eti de. Sanki özel.
Çiğ yemiyor o.
Yiyen de var çiğ canım.
Köpek mi?
Köpek mi?
He?
Ama köpek şey çiğ ete alışırsa insanlara da şey yapıyor ya.
Ha, bizim kediler.
Saldırıyor ya o yüzden.
Bağlı sardı önce köpek de.
Şey kedilere biz çiğ yemiyoruz da çiğ yemiyorlar.
Hmm.
Kaynadı verdim, yarı yerini böldüm.
Köpeğe özel kaynadı vermiş.
Bir yedirdim, buzdolabına
Kedi zaten sindiremiyor.
Teyze köpek tutulu biliyor musun?
soktum gerisini.
Ya.
Bir haftada sonunu verdim.
Tabii.
İnsan kıyamıyor değil mi hayvanlar?
Aa, kime de vereceğiz, unuttu abla.
Kedi zaten sindiremez çiğ eti.
Ya benim tavuklar var. Şey ayakları bile böyle çok yaşlanmış. Kaç senelik o eve gittiğim senden beri aldıydım yürüyorum olaraktan. 8 kilo geliyor tavuğun biri.
Ha,
Vay!
Aha öyle şey.
da olmayayım onunla.
İyi ki onun canı gitmiştir Pınar.
Kersen bir haftada mı
Aha
İşte köpeği
pişirecek?
yumurtlama.
pişireceğiz.
Yumurtlama da getirer ey.
Pınar, kersen bir haftada mı pişirecek onu?
Hı.
Valla.
Pişmez, pişse de tadı olmuyor onunla.
Şeye
Olmaz.
Vallahi gel benim var bak biri.
kartlarda.
Ha, pişirmedim
Tavuğun
Pişmez o kız.
köpek yedi.
pişmez. Tavuğun kartlı nasıl biliyor musun?
Yenmez de.
Ayakları yaşlı insanlar gibi derimiş, buruşmuş böyle bir göze.
Yenmez yani o.
Biz gibi buruşmuş mu?
Vallahi buruşmuş.
Evet değerli takipçilerim. Fatma yengemin evine gittik geldik. Bugün Pınar arkadaşım gidiyormuş. O da benim değerli takipçilerimden biri. Benim yanıma gelemedi. Haber göndermiş. Ben onun yanına gittim değerli takipçilerim. Bir çay içmiş gelmiş olduk. Bugün biraz Pınar arkadaşım, kayınvalidesi oturduk kalktık. Ama Fatma ablamı çekemedim. Maalesef çekemedim. Fatma ablamın hem yaşı var hem bir de eşi yeni vefat etti. Yeni vefat ettiği için arkadaşlar çıkmak istemedi. Ben dedi bu halimden çıkmak istemiyorum dedi. Moralim bozuk dedi. Neyse hak verdik değerli takipçilerim. Ama gitmiş ziyaret etmiş gelmiş olduk. Orada videomuzu bitiremedik Nursevim'le. Geldik şimdi Nursevim ödev yapmaya girdi arkadaşlar. Ben de sabahtan buzdolabında comburt mantarı vardı arkadaşlar. Mantar getirmiştik biz köyden. Donludu, onu çıkardım. Şimdi ağır ağır onu kıymaya başladım. Aklıma geldi. Hem onu pişirirken göstereyim dedim. Hem de videomu bitireyim dedim değerli takipçilerim. Bugün akşamı bizim mantar yemeğimiz var. Biraz dünden yemeklerimiz var. Hepsini biz birleştireceğiz. Hepsini bir bugün yiyeceğiz. Şöyle tripodumu hafif yanıma yaklaştıran değerli takipçilerim. İki tane soğanımı soydum arkadaşlar. Yıkadım. Mantarlarımı da annem verdiydi. Biz bunlara beyaz eptiz deriz arkadaşlar. Beyaz eptiz mantarı deriz.
Efendim Ahmet.
Yıkayıp ondan sonra
Evdeyim abi. 15 dakika kadar çıkarım.
hafif donlu olduğu için arkadaşlar donundan kıydın kavurdum çok güzel oluyor. Gördünüz mü donunu arkadaşlar?
Tamam, 10 dakika kadar gelirim ben.
<coughs> İki tane de soğanımı yıkadım. Soydum.
Nursevim ödevleri vardı arkadaşlar. Nursevim geldi, hemen ders yapmaya başladı. Ben de bir taraftan akşam yemeği hazırlamaya başladım. Kovam vardı, onu doldurdum. Geldim değerli takipçilerim. Şöyle mantarımı doğrayın arkadaşlarım. Mantarlarımı yıkamıştı koymuştum arkadaşlar ben de. Yine de bir kat daha yıkadım.
Evet, yine çok güzel yemek kokuları geliyor arkadaşlar.
Mantar sever misin Ali?
Çok severim, bayılırım. Bugünkü menümüzde mantar varmış.
Bugün menümüzde mantar var. Arkadaşlar. Bir taraftan da yağımı koyun. Soğanlarımı doğradım. İki tane soğanımı da soydum arkadaşlar. Soğanım kavruluyor arkadaşlar. Biraz kavrulmasını bekledim. Şimdi bir yemek kaşığı salça. İyice doldurmadım. Yarım yemek kaşığından fazla. Biraz da salçayla şöyle karıştıracağım. Salçamın kokusu gidesi arkadaşlar. Biraz kavuruyorum ben soğanla salçaya. İyice kavruldu diğer takipçilerim şöyle. Şimdi mantarımı ilave ettim. Bundan sonra bir tane arkadaşlar domates doğradım. Domatesimi ilave ettikten sonra kapağını kapatacağım. Biraz kavrulsun. Azıcık kavrulmasını bekleyeceğim arkadaşlar.
Evet değerli takipçilerim. Yemeğim pişmedi ama pişmek üzere. Tüpümü koydum. Altını kıstım. Hemen hemen kavruluyor. Şöyle göstereyim tencereme. Şimdi arkadaşlar ben üzerimi değiştireceğim. Kısıvereceğim. Çayımın suyunu koydum. Salata yaptım. Nursevim yemeğe bakacak. Ben aşağı hayvanları ineceğim arkadaşlar. Dediğim gibi Halil'in odanın kovasını değiştirdim. Durduğum odanın kovası değişecek. Üzerimizi değiştirmeden ondan sonra videomu bitirmek istedim değerli takipçilerim. Yemeğim piştikten sonra birazdan Nursevim mi gösterir, ben mi gösteririm bilmiyorum artık. Ama daha yenice kavruluyor, altını kısıverdim berenlere. Değerli takipçilerim, bugünkü videomuz böyle olsun. Ne diyeyim? Ne Allah ne dek getirse, ne çekersek çekebildiğimiz kadar çekiyoruz. İnşallah sizler de memnun oluyorsunuzdur. Sizleri memnun etmek için elimden ne gelirse, ne çekebilirsem bunları çekmeye çalışıyorum değerli takipçilerim. Dediğim gibi ben nereye gidersem gittiğim yerlere, ondan sonra evde olun evde, Allah ne verirse o gün günlük kısmet ne çıkarsa onu çekin arkadaşlarım. Kanalımıza Allah razı olsun beğenmeye, yorum yapmaya, like'larınızı atmayı unutmayınız değerli takipçilerim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Cümleten hayırlı akşamlar değerli takipçilerim. Tekrar görüşürüz. Hayırlı akşamlar. Arkadaşlar mantar yemeğimiz pişti. Çayımız da pişti de Nursevim sofraya götürdü. Ya benim oğlan mantar yemeklerden yemeyeceğimiş arkadaşlar. Yumurta çakacağını ha tavuğumu hazırladım şuraya. Tereyağlı yumurta çakıvereceğim ona. Göklü domatesimiz vardı. Alaçakalı ondan doğradım. Halil öyle yiyeceğimiş bugün arkadaşlar. Ben kalan yemek <laughs> dedim ya, kalan yemekleri öyle yemez o. Mantarı hiç yemez. Benim de yediğimi kız da. Biz Nurtevim'le severiz mantar yemeğini. Arkadaşlar. Şimdi Halil'e sadece tereyağlı mantarını ilk arkadaşlar. Yumurta çakıvereceğim değerli takipçilerim. Bugünkü yemeğimiz böyle diyeyim. Ne diyeyim? Yumurta çakarken göstermem gerek yok galiba. Yumurtayı herkes biliyor. Tekrar hoşça kalın. Hayırlı akşamlar değerli takipçilerim.